Merhaba arkadaşlar. Bugün Ece ile yüz boyama yapacağız.
Anne kedi kız.
Tamam, kedi kız istiyor Ece. Ece'yi bugün kedi kız yapacağız. Onun için kedili kıyafetlerimizi de giydik.
Kedi kız.
Evet Ece, renkleri sayacak mı ilk olarak bize?
Siyah.
Hadi göster bize. Dur ben sana göstereyim, sen söyle. Evet, bu ne renk Ece?
Mavi.
Evet, aferin sana. Bu?
Siyah.
Evet. Bu ne renk?
Mor.
Bu mor mu? Ne renk bu Ece?
Kırmızı.
Aferin sana. Bu ne renk?
Turuncu.
Hayır. Ne renkti bu?
Sarı.
Evet. Bu ne renk?
Siyah.
Hayır, siyah değil. Tam tersi. B. Beyaz.
Beyaz.
Evet. Bu ne renk?
Yeşil.
Evet. Şimdi Ece'yi kedi kız yapmaya başlayabiliriz. Hazır mısın Ece?
Sarı.
Evet, gel bakalım. İlk olarak kulakları yaparak başlayalım. Hoppacık. Aa, çok güzel kulakları oldu Ece'nin.
<laughs> Anne.
Kedi kulakları. Gel bakalım Ece, içini biraz boyamamız gerek. Ey kafanı. Aferin sana. Evet.
Yaptım.
Daha dur bakalım, biraz daha yapacağız. Çok güzel oldu. Şimdi beyaz yapalım.
Bunu bunu.
Evet, beyazı ver bakalım Ece şimdi.
Bu bunu.
Yeşil mi yapalım?
Bunu yap.
Tamam, gel bakalım. Kulaklarımızın içini boyayalım. Çok güzel bir kedi oldu Ece. Çevir bakalım Ece öbür kulağı. Hı, bunun içini de boyayalım.
Ben siyahını çıkarım.
Evet.
Anne.
Şimdi bıyıklarını mı yapalım?
Bu.
Burnunu yapalım.
Anne.
Yeşille mi yapalım? Yeşille nereni yapacağız? Burnunu kırmızı yapalım, gel. Evet. Ama olmadı Ece. Bana bak. Bana bak. Heh. Tamam. Şimdi burnunu. Bana doğru bak Ece. Ece, Ece. Şöyle bak kızım. Aferin kızım. Hı, burnumuzu da boyadık.
Ey.
Şimdi bıyıklarımızı yapma zamanı.
Anne bu bıyıkı.
Bıyığı yeşille mi yapalım?
Hmm.
Ama nasıl göreceğiz yeşilli bıyığı? Gel bakalım. Bak siyahın ucunu açtım. Çok güzel yaptım. Gel.
Güzel mi?
Hı hı.
Hani ben yapayım ya. Hani az, az böyle.
<laughs> Aa, kırıldı yine ucu. Ece sen bana bak, ben yapayım. Dur. Dur alalım onu. Dur her yeri boyar. Gel bakalım bununla yapalım gel. Gel.
Anne, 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 be. Anne, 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 tamam.
Tamam tamir edeceğim. Bak bana. İlk önce bitirelim. Kaldır kafanı. Hı. Ay çok güzel bıyıkları var kızımın.
Anne, anne tak.
Tamam takacağız. Bekle bir dakika. Heh.
Anne.
Dur bakalım bak bana. Şuralara da çizgiler atalım.
Anne, anne.
Bak bana Ece. Ay çok güzel oldun.
Anne, anne şimdi bunu da.
Dur. Tamam. Bak bakalım Ece. Dur şuraya da şöyle şey yapıyorduk.
Ne?
Tamam çok güzel bir kedi oldun.
Anne, anne, anne. Anne, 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 anne bakayım.
Ece. Hadi görüşürüz arkadaşlar de. Hadi bir bak bakalım miyav yap kedi kız bize. Kedi kız miyav yapmayacak mı? Kedi olmadın mı sen? Hadi bir miyav yap bakalım.
Miau.
Bak bakalım. Ha, miyav yap bakalım.
Miau.
Bay bay yap bakalım Ece.
Bye bye. Anne bakayım.